Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 22 Mayıs 2025 yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Piyasalarda dün düzeltme havası vardı. Nasdaq %1.41 kadar düştü. İşlem hacmi de epey yüksekti. Orası biraz can sıkıcı. Dowjones %1.91 geriledi. S&P 500 %1.61 geriledi. Cancel metodunda %80 ile %100 arasında hisse senetleri dağılım konusunda bir karar değişikliği yok. Çünkü zaten uzun zamandır biliyorsunuz bir düzeltme bekliyorduk. Bir türlü düzeltmiyordu pazar o muazzam run'ından sonra. Dün işte o düzeltme için bazı bahaneler oluştu piyasada. O düzeltme kullanıldı. O yüzden şu anda benim de büyük bir telaşem yok. Basit bir düzeltme olarak görüyorum bunu. Sebeplerine biraz sonra geleceğim. Yönü hala yukarı görüyorum. Ama yılın ilk yarısıyla ilgili biliyorsunuz zaten hep hafif olumsuzum. O olumsuzluğum devam ediyor. Yılın ikinci yarısında esas büyük heyecanı başlayacağına hala inanıyorum. S&P 500 muazzam bir kırmızı mum attı dün. Neyse ki tam dibinde kapatmadı. Biraz yukarıda kapattı. Böyle bir 200 günlük hareketli ortalamaya doğru da iyi bir atak oldu. Kötü günün böyle yüklü bir işlem hacmiyle olması can sıkıcı. Böylece iki gün üst üste negatif kapatmış olduk. Bu tabii aşağı doğru bir trend olarak konfirme henüz olmuş değil ama dikkatle izliyoruz. 200 güne bir temas ederse ben açıkçası şaşırmam. Ama bugün değil sanki. Bugün borsa biraz düne tepki verecek, yukarı doğru gidecek gibi gözüküyor. Ben biliyorsunuz cuma günü gidiyorum Malezya'ya. Belki o gün düşüşler gerçekleşmeye başlar. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq da dün bayağı sert bir kırmızı mum attı. Neyse ki en dibinde kapatmadı kendisini. Oradaki işlem hacminde de ciddi bir yükseliş var. 200 günlük hareketli ortalamadan epey uzaklarda ama her şey olabilir. Burada bir tavsiyem belki 10 günlük hareketli ortalamaya da bakabilirsiniz. 10 günlük hareketli ortalamalar aşağı doğru kırılırsa, ekleriz daha sonra orada bir kritik bir şey görürsek, o 200 günlük hareketli ortalamanın test edileceğini aşağı yukarı kesinleştiriyor. Demin baktım öyle bir riskimiz henüz yok. Dow Jones'a baktığımızda oradaki mum biraz daha sevimsiz, 200 günü aşağı doğru kırdı. Zaten böyle yukarılarına hafif geziniyordu. Aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Orada yine United Health'ın etkisi var. United Health dün aldıklarının bir kısmını geri verdi. Biliyorsunuz ben uzak durma taraftarıyım. Kısa vade swingler hariç. Onun dışında Nvidia'da gerileyince zaten 30'da 2 hisse ciddi gerilemiş oldu. Onlar da bütün endeksi aşağı çektiler. Bitcoin ise yükselmeye devam ediyor. Dün söylemiştim Bitcoin all time high'ı bir ziyaret edecek gibi gözüküyor diye. Dün rekoru kırdı ve all time high oldu. Demin de baktım Bitcoin 110 binin üzerinde yukarı doğru gidiyor. Bunun likiditeyle çok ilgisi var. Biraz sonra sunum içerisinde bundan biraz bahsedeceğim. Dün kıyametleri koparan temel konu neydi? Amerika'da bir 20 yıllık hazine kağıdı ihalesi yapıldı. Önce talep yok dendi ama sonra anladık ki talep var ama biraz daha yüksek bir faizle. Yani %5'in üzerine arttı faiz 20 yıllıklarda. O da piyasaları korkuttu. Aslında Moody's'in değerlendirmesinden sonraki ilk hazine kağıdı ihalesi bu. Bu nedenle biraz bu beklenebilirdi. Hatırlamıyorum anlatmış mıydım, anlatmışımdır inşallah. Bazı yatırım kuruluşları 3 rating şirketinden birden AAA almayan varlıklara yatırım yapmıyorlar. Yani onlar bir oyundan düştüler. Kurallarını değiştirmedilerse biraz onun muhtemel etkisi var. Japonya'da biliyorsunuz hazine kağıtları kötü gidiyor, onun etkisi var. Şu anda Trump'ın gümrük tarifeleri ve vergi tarafında yaptıkları biraz piyasayı korkutuyor yine. Özellikle vergi tarafında vergilerin düşürülmesini istiyor Trump. Bu da acaba hazine açıklarını biraz daha büyütür mü endişesi piyasaları basıyor. Ama bence bütün bunların aslında arkasındaki en önemli faktör düşüşlerin, yani hazine kağıtlarında yaşanan sıkıntının Fed'in bilançosunu küçültmesi. Yani Fed uzun zamandır biliyorsunuz parasal sıkılaştırmayla gidiyor ve bayağı bir küçülttüler. Yani hala Covid öncesi döneme gitmediler. Oraya hiç zaman gidemeyecekler zaten çünkü ekonomi büyüdü. Ama 1,5-2 trilyon dolar civarında ne yaptılar? Bilançolarını küçülttüler. Yani hazine kağıdı almıyorlar. Vadesi gelen hazine kağıdından çıkıyorlar. Yeni hazine kağıdı koymuyorlar yerine. Bunu tekrar koymaya başlayacaklar veyahut da başka bazı önlemler bulacak. Yani ben açıkçası pek telaşlanmıyorum bu hazine kağıdı meselelerinde. Kısa vade çünkü ellerinde çok oyun var. Oynayabilecekleri, bakın 2 trilyon dolar bilanço küçültmüşler, hatta biraz daha fazla galiba değil mi? 9'dan 7'nin de altına inmiş. O biraz yukarı doğru kıpırdayabilir. Regülasyonda değişiklik getirebilirler. Bankaların üzerindeki karşılık zorunluluklarını kaldırabilirler. Bir sürü şey olabilir. Bir de resme biraz yakından baktığımızda aslında bu vadelilerin burada 10 yıllıkları görüyoruz. Çok hareket ettiğini de görüyoruz. Yani 2023'ün başlarından itibaren yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Yani bunda çok da büyük bir anlam çıkartmamak lazım bence ve Fed'in elinde bunu çözebilecek yeterince araç var. Ama birkaç gün daha bunları konuşur muyuz? Muhtemelen konuşuruz ne zamana kadar? Gelecek hafta Nvidia bilançosu geliyor. Belki oraya kadar konuşuruz. Muhtemelen eğer vergi kanunu çıkarsa ondan sonra bir miktar bunu konuşuruz. Ama sonra piyasa vergi kanunun yaratacağı güzelliklerden bahsetmeye başlar. Çünkü hem şirketlere hem bireylere ciddi avantajlar yaratıyor. Yani bana dün açıkçası biraz gürültü gibi geldi. Çok da aşırı ciddiye almıyorum. Beklediğimiz düzeltme için bir tetikleyici diye düşünüyorum. Ama şimdi yine gidin Twitter'a bakın. Kıyametlerin koparıldığını göreceksiniz. Put call option oranı biraz yukarı doğru gitti dün. İyi bir şey. Biz biliyorsunuz bunun yüksek olmasını istiyoruz. Greed Index biraz geriledi. Bu da iyi bir şey. Pazarın momentumu da bir yavaşladı. Böyle ekstrem korku seviyesinde yavaşladı. Dün ani düşüş yaşayınca. Bunlar iyi şeyler. Biz zaten çok olumlu olmasını istiyoruz piyasalar. Keşke azıcık daha bozulsa insanların sentimenti. Bu arada kurumsal yatırımcılarda sentiment aslında hala epey bozuk. Ona biraz sonra bakacağız. Dün ben neler yaptım? Baidu sattım. Bahsettim. Bununla ilgili Discord grubunda ve WhatsApp'ta paylaşım yaptım. Baidu kötü bir bilanço getirdi mi? Hayır. Makul her şey. Hisse başı kârda ve ciroda hedefleri tutturdu. %2 civarında bir ciro büyümesi var. Veri merkezleri tarafında daha ciddi bir büyüme var ama hisse yine düştü. Yani açılmadan önce piyasa biraz yukarı gittiydi, yine düştü. Yok bu hissenin momentumu maalesef. Ve evet, yapay zeka tarafındaki büyüme güzel. Otonom sürüşte aldıkları yol güzel.
Ama yani paramı orada mı tutmak isterim yoksa yukarı doğru daha hızlı koşacak hisselerde mi veya biraz nakitte mi? Kararım biraz nakitten yana oldu ki daha hızlı koşacağına inandığım hisselere yatırım yapalım. Baidu hala çok ucuz. Daha da ucuzladı dünkü bilançodan sonra. Çünkü hem hisse başı kar yukarı doğru gitti hem de şirketin değeri aşağı doğru indi. Ama böyle bir süre daha devam edebilir. Bir de Çin'de sıkıntılar bitmiyor hala bence. O çerçevede Baidu ile ilişkimi de kestim. Böylece K-Web'den sonra Baidu'dan da çıktım. Elimde sadece Alibaba var şu anda Çin'le ilgili. Dün Amazon alacağımı söylemiştim. Aldım. 100 adet hisse aldım. 201.12 dolar kapanış fiyatı bu. Onu da portföye kattık. Çünkü Amazon benim gözümde Google'la beraber en ucuz kalan hisse. Google'da biliyorsunuz hep yönetimsel sorunlar görüyorum. Yani teknoloji açıklamaları muazzamdı. Hakikaten dehşet verici bu arada. Çok iyi yol almışlar. Ama onu nasıl bir iş modeline çevirecekler, nasıl paraya döndürecekler orası hala sıkıntılı. O yüzden Google'a biraz daha mesafeliyim ben. Ama Amazon'da bir sürü şeyin çok iyi gidebileceğini düşünüyorum. Onu da portföydeki yerini biraz daha büyüttük. 100 adet hisse daha aldık. Böylece 200, 250, 350, 377 adet hisseye gelmiş olduk Amazon'da. Bu alım satımlardan sonra portföye baktığımızda 1 milyon 101 bin dolara geldik. Dün tabii kötü bir gündü portföy için. %1.82 geriledi portföy. 20 bin dolarlık zarar var dün. Bu zararla beraber portföyümüzün net kar zararı %9.98'e indi. Burada işte Baidu satışını ve Amazon alımını görüyorsunuz. Bunlardan sonra nakit 218.073 dolarda toplam portföyün %16.52'sine inmiş durumdayız. Portföy bakiyemiz 1 milyon 101 bin dolar, karımız 110 bin dolar, %9.98 kar var. S&P 500 aynı dönemde getiri %1.28. S&P 500 tabii dün çok sert düştü. Böylece S&P 500'den 7.8 kat daha iyi performansımız var 7 Mart'tan beri. Nasdaq'ın getirisi %4.25'e düştü. Nasdaq'a göre 2.35 daha iyi getirimiz var. Bu aranın açılması sebeplerden bir tanesi bizim portföyde bolca Bitcoin oldu dolaylı olarak. İBİT var biliyorsunuz. O tabii portföyü epey korudu S&P 500'e göre. O yüzden bir önceki güne göre S&P 500'e aramız biraz daha açıldı. Peki grafiklerde ne görüyoruz? S&P 500'e baktığımızda zaten overbought bölgesine yaklaşmıştı. Yani 70 civarındaydı. O yüzden düzeltme düzeltme diyordum hep. O 70'ten bayağı makul bir yere doğru kırıldı şu anda. 59-54'lere geldi. Biraz daha aşağı gider mi? Olabilir çünkü MACD de biraz aşağı doğru kıvrıldı. Zaten bir süredir takılmıştı buralarda. Yani dediğim gibi bir 200 günlük hareketli ortalamayı ziyaret etme ihtimalimiz var mı? Var. Ama ben yine de yönün, ana yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Biraz sonra sebeplerine geleceğim. Bir süre buralarda oyalansak da. Yani yeni bir haber lazım bize.
Özellikle vergi kanunu şu anda en yakın yeni habere benziyor. O kanunun detaylarının oluşması. Evet, o kanunun detayları belki hazine kağıdı piyasasını biraz huzursuz edebilir ama orada hazinenin ve Fed'in çeşitli araçları var orayı sakinleştirmek için. Ama sonuçta ne oluyor? Şirketlerin ve bireylerin üzerindeki vergi yükleri azalacak. Bu ne yapacak? Aslında ekonomi büyütücü bir faktör. Orada piyasayla Trump'ın arasındaki anlaşmazlık şuradan çıkıyor. Trump ve Bessent inanıyor ki vergileri indirirsek Amerikan ekonomisi tekrar %3 civarında büyümeye başlar. Bu da oran azalmış olsa da mutlak vergi tahsilatını aslında artıracaktır. Bir de üzerine gümrük tarifelerini ekliyorlar. Piyasa buna pek inanmıyor. Biraz tartışma oradan çıkıyor ama biraz sonra konuşacağız. Geçmişte de Trump'ın bir önceki dönemlerinde benzer şeyler zaten yaşanmıştı aslında. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta RSI'yi 70'in üzerine de çıkmıştı. İşte oradan kırıldı. Şimdi biraz toparlama yolunda. O da biraz daha aşağı yolu olabilir. Görüyorsunuz burada 7 Mart'tan beri %4.25 getiri var. S&P 500'de 7 Mart'tan bu yana %1.28 getiri var. Tabii o dün bayağı sert düşünce 7 Mart'tan beri getiri de epey geriye gitmiş oldu. Bunlar günlük gürültüler ama aslında temelde iyi şeyler oluyor. Çünkü Trump yönetiminin iki tane isteği vardı. Bir doları ucuzlatmak istiyorlardı. Bir de hazine kağıtlarını faizleri indirmek istiyorlardı. Faiz tarafı şu anda iyi gitmiyor ama dolar ucuzluyor. Doların ucuzlaması da daha evvel hep bahsettik. Hem Amerikan ekonomisi için hem dünya ekonomisi için iyi bir mesele. Şu grafikte Nasdaq'ın dolardaki düşüşlere tepkisini görüyoruz. Yani DXY'deki 12 ay sonraki tepkileri. Mart 2020 şu çizgi dolarda benzer bir düşüş yaşandıktan sonra ne yapmış? %61 artmış. Buradan çekiyor grafiği. Kasım 2022'de benzer bir şey yaşanınca da yine %35.6'lık tırmanış olmuş. Yani şu anda benzer bir yolu izleyecek olursak bayağı gideceğimiz yer var gibi gözüküyor. Doların ucuzlaması çünkü dünyada ticareti kolaylaştırıyor. Amerikan şirketlerinin ihracat yapması kolaylaştırıyor. Nasdaq'ta yurt dışına yapan şirketlerin gelirlerini artırıyor. Çünkü yurt dışına elde ettikleri gelirleri Amerikan dolarına çevirirken daha iyi bir kurdan çeviriyorlar ve avantajlı oluyor bu. Bütün bunlar da aslında Nasdaq'a yarıyor. O yüzden 12 aylık görüntüde ben son derece olumluyum. Bitcoin hızlı gidiyor. Yani bunlar da artık aslında falcı olmaya bile gerek yok. Bitcoin ile Amerikan doları arasındaki ilişki de çok kuvvetli. Buradaki grafikte 2020'de ve 2022'de neler olduğunu görüyorsunuz. 2020 daha da sert, %692, yani 100'den 692'ye endeksleyecek olursak 2022'de de 100'den 275'e çıkmış. Yani benzer grafikleri orada da görüyoruz. Yine S&P 500'e baktığımızda onun da DXY ile direkt ilişkisi var. Gecikerek geliyor, 3 ay gecikmeyle geliyor ama o da yukarı doğru gidiyor. Yani Amerikan dolarının düşmesi piyasalar için iyi haber, gecikmeli de olsa oraya yansıyor aslında.
Bu grafikler bu arada Real Vision'ın grafikleri. Real Vision'a hem ücretli üyeyim hem de dün Raoul Pal'ın güzel bir videosu vardı. Bu Real Vision'ın kurucusu. O videoyu izleyebilirsiniz. Orada bunları daha da detaylı anlatıyor. Burada da 2016 döneminde Trump yönetimdeyken neler olmuştu ona bakıyoruz. Şu beyaz çizgi Trump yönetime geldikten sonra doların düşüşünü gösteriyor. Bu da bugünü gösteriyor. Daha hızlı düşmüşüz aslında. Ve bir yandan da yine Trump döneminde global para ne kadar artmış, M2 ne kadar artmış. Bu 2016 grafiği, bu da yeni grafiğimiz. O da hızlı artışta. Trump gelince aynı şeyleri aslında tekrarlıyoruz. Bu da daha sonra hisse senetlerinde ve kriptoda yükselişlere neden oluyor. Global M2 ile Bitcoin ilişkisini görüyoruz. Yani birebir takip etti hakikaten, inanılmaz. Burada dip yaptı. Ne zaman? Global M2 azalmaya başladığında Global M2 tekrar artışa geçince Bitcoin onu takip etmeye başladı. Gecikmeyle 12 haftalık bir gecikmeyle takip ediyor. Global M2 şu anda bu seviyelere gelmiş durumda. Real Vision ölçümlerine göre Bitcoin'in gideceği bayağı yol var. Yani Bitcoin'de ben de 140 bine inanıyorum. Tabii ki düzeltmeler olabilir. Bitcoin bu oynak bir varlık. Ama hem temeller Bitcoin için iyi. Çünkü Amerika'nın para bollaştıracağı %100 şu anda. Hem de Global M2 zaten şu anda bile iyi bir noktaya gelmiş durumda. Özellikle burada Çin'in çok etkisi var. Avrupa'nın çok etkisi var. Daha Amerika'da oyuna yeni giriyor. Yani gideceğimiz yol var diye düşünüyorum. Bütün bunlara rağmen özellikle profesyoneller arasında hala da epey karamsar bir hal var. Mesela Nasdaq 100'e baktığımızda RSI'yi 30'un altında olan, yani çok düşük demek 36 bir RSI. Bunların oranı tarihi yüksek seviyelerde hala. Yani daha hala piyasa aslında gidebilir. Ben size söyleyeyim, hala bence ucuz. Çünkü bu kötümser, karamsar fon yöneticileri, varlık yöneticileri oyuna katıldıkları zaman coşkular geliyor. Bakın Covid döneminden bile daha şu anda kötü aslında Nasdaq 100'deki durum. Nasdaq 100'ü birkaç hisse sürüklüyor. Gerisinde ciddi hareketlilik yok. Trump döneminde ne olmuştu S&P 500'e? Birebir aynı grafiği izliyor neredeyse. Bu beyaz grafik S&P 500'ün o dönemki davranışı. Bu yeşil grafikte bugünkü <laughs> davranışı. Ya ne diyebilirim, fal gibi hakikaten. Yani bize güzel şeyler söylüyor tabii. Başka jeopolitik faktörler, İsrail, İran gerilimleri falan bunlar hep var ama yani grafikler de diyor ki benzer şekilde aslında izliyoruz. Burada da global para akışıyla Nasdaq arasındaki ilişkiyi görüyoruz. Global M2'daki artışı 10 hafta gecikmeyle Nasdaq takip ediyor ve doğru takip ediyor. Bakın burası bu gümrük tarifelerinde yaşanan panik dönemi. O sırada para aslında dünyada artmaya devam etti. Nasdaq bir gitti, geri geldi, aynı yerden yoluna devam ediyor. Yani hakikaten Raoul Pal ve Real Vision'ın grafikleri bana çok yol gösteriyorlar. En iyi ücretli üyeliklerimden bir tanesi.
Ve inanın bizim ücretli üyeliğimizden çok daha pahalı. Snowflake bilanço getirdi. Güzel bilanço, gelecekle ilgili beklentiler son derece olumlu. Her şey yerli yerinde. Çok çok beğendim. Zaten hisse kapanış sonrasında %7 civarında yükseldi. Snowflake'te pozisyon büyüteceğiz. Şu anda 18.986 dolarlık hissemiz var. Bugün bile alım yapabilirim. Bunu bir hazır piyasalarda zayıfken 25.000 dolara taşıma niyetim var. Snowflake'le ilgili bütün gelen veri akışını beğendim. Baidu'yu demin konuştuk. Yani veriler fena değil ama hissenin momentumu yetmiyor. Çin hisseleri zaten benim aram hiç zaman iyi olmadı. Yatırım tavsiyesi değildir, yanılabilirim. Baidu buradan kopup gidebilir. Çok ucuz bir hisse çünkü dün daha da ucuzladı. Ama ben tamam diyorum. Ben koşana paramı yavaş yavaş kaydırma taraftarıyım. Burada yeni bir şey deneyeceğiz bu arada. Sizlerle bazı opsiyonları da paylaşmaya başlayacağım. Trade'in tamamını göstermeyeceğim ama hangi opsiyonu aldığımı göstereceğim. Trade'in tamamını göstermememin sebebi kafa karıştırmak istemiyorum. Zaten Cuma Hoca çok başarılı bir opsiyon kanalı yönetiyor. Sadece gelecekle ilgili öngörülerimin opsiyonları nasıl yansıttığımı, taşıdığımı, kişisel opsiyon portföyümde neler yaptığımı size anlatmaya çalışacağım burada ve onu da düzenli raporlayacağız. Bu çerçevede TLT'yi konuşmak istiyorum. Yani 20 yıllık Amerikan hazine kağıtlarına yatırım yapan ETF. Şimdi burası 10 yıllıklar ekranda. Demin de bunu görmüştük. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Bence bundan sonra bir süre buralarda oyalanıp sonra yön aşağı olacak. Neden? Çünkü müdahale edecekler. Bu konuda çok kararlı olduklarını biliyoruz ve Bessent'le Powell'ın bu konuda işbirliği yapmaya hazır olduğunu biliyoruz. Kimse borç piyasalarının çökmesini istemez. Bu müdahalenin sonunda TLT'nin yukarı gideceğini düşünüyorum. Şu anda 83.97 dolar seviyesinde. Gittim call opsiyonlarda neler var diye in the money. Yani şu anda opsiyonun hedef ya da strike price diyoruz ya, şuraya 83 doları. Mevcut fiyatın altında olanlara baktım. Fazla riske girmek istemediğim için. Şunu beğendim. 5 dolar bu. 31 Aralık 2025 vadeli. Bunu alma taraftarıyım ben. Yani kaç tane aldım, nasıl aldım falan anlatmak istemiyorum ama bu benim hoşuma gidiyor şu anda. Ve bu çerçevede yeni bir Excel tablosu da oluşturduk. Dedim ki TLT, bu biraz önce bahsettiğim varlık. Eğer opsiyon işlemleri nasıl yapılır bilmiyorsanız Discord'da bununla ilgili eğitimler var. Eğitim bölümü lütfen gidin bakın. Cuma Hoca zaten her gün anlatıyor. Call option aldım. Mayıs 2021'de yapmış olduk bu işlemi. 31 Aralık 2025 vadem var. Strike yani hedef fiyat 83 dolar. Alım fiyatım 5. Tabii şu anda son fiyatta 5. Değişim 0. Bakalım izleyelim. Çünkü ben TLT'nin o tarihe kadar 100 dolarları zorlayabileceğini düşünüyorum. 83'ten 100'e gidiş beni çok heyecanlandıran bir trade olmazdı. O yüzden kişisel portföyümde bir miktar 31 Aralık vadeli TLT aldım. Evet, durumlar böyle. Yani özetlemem gerekirse beklediğimiz bir düzeltme bu. Biraz daha bacakları olabilir. 200 günlük hareketli ortalamayı bir test edebiliriz. Buna çok uzak değilim fikir olarak. Bugün 10 günlük hareketli ortalamayı takip ediyor olacağım. Neler olduğunu beraber orada göreceğiz. Haftaya önemli konu tabii Nvidia bilançosu geliyor çarşamba günü. Ben Nvidia'nın piyasaları tekrar yukarı kaldırabilecek şeyler söyleyeceğini düşünüyorum.
Dünkü düşüşte Nvidia CEO'sunun bir açıklamasına biraz etkisi var bu arada. Nvidia CEO'su dedi ki bu Çin gümrük tarifelerini kaldırmamız lazım. Beyaz Saray ona pek yanaşmıyor gibi. Yani orada böyle bir gerilim var gibi ama Nvidia yapay zeka ile ilgili işlerin doğru ve yolunda gittiğini gösterecek bize. Bu arada dün başka bir enteresan gelişme daha vardı. OpenAI, Apple'ın efsanevi tasarımcısı Sir Jony Ive'ı transfer etti. Jony Ive'ın şirketini daha doğrusu satın aldı. Apple'dan ayrılmıştı Jony Ive. Anladığım kadarıyla Tim Cook'la pek anlaşamadığı için Steve Jobs'un biliyorsun çok gözdesidir. Bugünkü Apple'ı Apple yapan, bütün tasarımları yapan adamdır. Ayrılmıştı oradan, kendi tasarım şirketini kurmuştu. OpenAI onu satın aldı ve OpenAI diyor ki biz yapay zeka özel cihazlar geliştireceğiz. Son derece heyecan verici. Yani işin daha cihaz tarafında da değişik şeyler görebiliriz. Belki de bugünkü cep telefonlarından çok daha iyi çözümler olabilir. Çünkü biliyorsunuz Apple ve yapay zeka henüz pek barışamadılar. Bu Apple için uzun vadede bir tehdit. Bir yandan da ama yapay zeka dünyasının yeni boyutları içinde önemli bir açılım. Bu da yine benim hoşuma giden konulardan bir tanesiydi. Ben biraz daha izleyeceğim. 200 günlük hareketli ortalamalar test edilirse eğer oralardan tekrar alıcı olma taraftarıyım. Bugün için dediğim gibi Snowflake alma niyetim var. Belki biraz daha IBIT'te katabiliriz portföye. IBIT'in koşuşu çok iyi. Unutmayın, hep yapmaya çalıştığımız şey iyi gidene, iyi koşana katkı yapmak istiyoruz. Eğer bir hisse gerçekten haksız şekilde düşmüşse ona katkı yapmak istiyoruz ama onun dışında düşüyor, burası çok düşük, buradan da alalım gibi bir duygum hiç yok benim. Yukarı doğru gidenler daha çok hoşuma gidiyorlar. Bu çerçevede Snowflake'in ve IBIT'in yukarı doğru gidişine katılmak isteyebilirim. Bugün ona bakacağız. Biraz nakit pozisyonumuz disiplinimizin altında bir yerde, o yüzden çekingen bakıyorum. Bakalım, izleyelim, neler olduğunu beraber göreceğiz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.